Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi ben size çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Aa, bu arada burada birçok Atomy'nin ürünleri var. Evet. Bence her evinde böyle olmalı. Bence daha güzel olmalı. Aa, ürünler ilgili biz sonra konuşacağız zaten ama şimdi ben size çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Bakın mesela bu siz, tamam mı? Siz zaman içerisinde a, ekip kurdunuz. Hangi derinlikte olursa olsun bunun hiçbir önemi yok. Tamam mı? Diyelim en son derinlikte en son kişi bu kişi. Mesela bu kişi, tamam mı? Bu kişi Hemohim aldı. Böyle bir ürün aldı. Rusya'da Hemohim alanlar elli bin P V kazanıyor. Şimdi bakın, bu kişi Hemohim aldı ve elli bin P V kazandı. Bakın, elli bin P V bu kişi kazanıyor. Bu kişi kazanıyor. Bu kişi kazanıyor. Bu kişi kazanıyor. Bu, bu ve siz elli bin P V kazanmış oluyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. Hangi derinlik olur, ne olursa olsun, tamam mı? Herkes elli bin P V kazanmış oluyor. Aa, bakın arkadaşlar, bazı insanlar düşünüyorlar işte sol kolu ve sağ kolu dengelemek, oluşturmak, geliştirmek çok zor olduğunu düşünüyorlar. Ve düşünüyorlar bir step kapatmak yani imkansız gibi bir şey düşünüyorlar, tamam mı? Ama işte ben size zaten bu sistemi anlattım şimdi ve siz görüyorsunuz ki ve artık biliyorsunuz ekibi oluşturmak, ciroyu oluşturmak artık yani çok kolay. Çok kolay olduğunu zaten görüyorsunuz. Bu kişi elli bin P V alıyorsa herkes elli bin P V alır. Bu kişi yüz yirmi bin P V alıyorsa herkes yüz yirmi bin P V alır. O yüzden bundan dolayı sol kolu ve sağ kolu oluşturmak daha çok kolay. Ciroyu oluşturmak daha çok kolay ve bir stepi kapatmak daha çok kolay oluyor. Aa, diyelim sizin ekibinizde beş yüz kişi veya bin kişi veya iki yüz kişi ve en derinlikte kim ne alırsa yukarıdaki insanlara bütün aynı P V'ler geçiyor. O yüzden tekrar söylüyorum, bir step kapatmak, ciroyu oluşturmak Bu kolları geliştirmek ve dengelemek çok kolay. Arkadaşlar bakın lütfen, dediğim gibi kazanç on bin P V'den başlar. Kişisel P V'den başlar. Rusya bakarak on bin P V karşılığı yüz elli T L dört yüz T L arasındadır. Ürüne göre değişiyor. Türkiye, Türkiye'de nasıl olacak bilemiyorum. Biz artık hepimiz Nisan ayında öğrenmiş olacağız. Bakın, sizin kişisel P V'niz on bin P V ve üzeri. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda üç yüz bin P V oluştuğunda bir step kapanıyor. Bu P V'ler sıfırlanıyor ve siz bir step için yirmi iki dolar kazanmış oluyorsunuz. Günde arkadaşlar bakın sadece bir step kapanabilir. Arkadaşlar bakın, sol kolunda ve sağ kolunda üç yüz bin P V tamamlamak için bunun için bir özel periyodu yok. Özel bir zamanı yok. Siz bu P V'leri bir gün bir günde oluşturabilirsiniz. Bir haftada, bir ayda veya bir yılda. Arkadaşlar, günde sadece bir step kapanabilir. Haftada sadece altı kez step kapanabilir. Cumartesi ve pazar bir gün olarak hesaplanıyor. Diyelim bir örnek. Sizin her gün bir step kapanırsa ne olacak acaba? altı günde yirmi iki dolar çarpı altı güne yüz otuz iki dolar yapar. Aylık beş yüz yirmi sekiz dolar yapar. Ve her salı günü sizin banka kartınıza para yatırılır. Aa, bakın arkadaşlar, ben size çok önemli bir şey anlatmak istiyoruz. Biz her zaman diyoruz, aa, kolları düzgün bir şekilde dengelemek gerekiyor. Neden dengelemek gerekiyor? Şimdi siz bunu daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Aa, diyelim sol kolunuzda yedi yüz bin P V oldu. Tamam mı? Ve bugün sağ kolunuzda üç yüz bin P V oldu. Ve sizin step kapanır üç yüz bin P V olarak, P V'leri sıfırlanır ve siz yirmi iki dolar almış olacaksınız. Ve şöyle bir örnek vereyim.
Sol kolunda bir milyon P V, sağ kolunuzda iki yüz elli bin P V. Ve bugün diyelim bu şekilde oldu. Tamam mı? Step üç yüz olarak kapanır. P V'ler sıfırlanır ve siz yirmi iki dolar almış olacaksınız. Ve buradaki P V'ler gider. Step yani kapandığı için. O yüzden biz herkese diyoruz ki kolları oluştururken düzgün bir şekilde oluşturmak gerekiyor. İşte böyle bir durumlar olmasın diye. Ben şu an çok önemli bir şey söyleyeceğim. Herkese kişisel üç yüz bin P V ile çalışmaya başlamasını tavsiye ediyoruz. Çünkü para burada başlıyor. Aa, diyelim sizin kişisel P V'niz üç yüz bin P V. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda üç yüz bin P V oluştu. Oluştuğu zaman bir step kapanır, bu P V'ler sıfırlanır ve siz altmış beş dolar kazanmış oluyorsunuz. Eğer her gün step kapanırsa altı günde altmış beş dolar çarpı altı gün üç yüz doksan dolar almış oluyorsunuz. Ayda bin beş yüz altmış dolar almış oluyorsunuz. Ya tabii ki ilk baştan e, ayda bir step kapanıyor. Ayda iki defa step kapanıyor. Bazılarında haftada bir step kapanıyor. Bazılarında haftada iki üç kere step kapanıyor. Bazılarında her gün step kapanıyor. Tabii ki bu e, size bağlı ve sizin ekibinize. Fakat önemli bir şey belirlemek istiyorum. Şimdi bu üç yüz bin P V, üç yüz bin P V oluşturması için tekrar söylüyorum. Özel bir periyodu yok. Zamanı yok. Siz bunu bir gün içinde, bir ay içinde ve bir yıl içinde oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar, sonraki kazanç planına bakalım. Tekrar söylemek istiyorum. Bütün komisyonlar günlük hesaplanır. Haftalık ödenir her salı günü ve sizin banka kartınıza para yatırılır.
Şimdi Sales Master seviyeye bakalım. Sales Master aylık on bin T L'den para kazanmaya başlıyor. Bakın, sizin Sales Master olmanız için kişisel P V'niz yedi yüz bin P V olmalı. Ve bakın, özel periyotlar var. Birinci periyot ve ikinci periyot. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda iki buçuk milyon P V oluşturduğunda, mesela bu periyotta veya bu periyotta veya her periyotta, tamam mı? Siz yüzde on ekibinizin yaptığı cirodan prim almış oluyorsunuz. Eğer siz her periyotta, yani birinci periyotta ve ikinci periyotta bunu, bu şartı tamamlarsınız, o zaman siz ayda iki defa prim almış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, önemli bir şey size anlatmak istiyorum ekstra olarak. Sizin kişisel P V'niz yedi yüz bin olduğunda, sol kolunuzda ve sağ kolunuzda yedi yüz bin P V olduğunda günde, günde bakın, sizin step kapanıyor ve siz ekstra olarak yüz otuz dolar almış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu stepler haftada bir kapanabilir, haftada iki defa, haftada üç ya da her gün. Eğer altı günde ve her gün step kapanırsa yedi yüz seksen dolar almış oluyorsunuz. Ayda üç bin yüz yirmi dolar almış oluyorsunuz. Yani şunu söylemek istiyorum. Tabii ki kim aktif çalışıyorsa büyük ihtimalle haftada bir, iki, üç, dört, beş, altı kere step kapanabilir. Tabii ki bu step yılda bir de kapanabilir, ayda bir de kapanabilir. Ama tabii bizim hedefimiz steplerin her gün kapanması. Ve bakın arkadaşlar, Sales Master'e seviyeye ulaştığınızda siz şirketten ekstra hediyeleri almış oluyorsunuz. Hemohim, cilt bakım seti Fame, cilt bakım seti Evening.
Arkadaşlar, şimdi Diamond Master seviyeye gelelim. Bakın, aylık kazancı yirmi beş bin otuz bin T L'den başlar ve üzeri. Diamond Master'a gelmek için kişisel P V bir milyon beş yüz bin P V olmalı ve sol tarafta ve sağ tarafta ikişer Sales Master olması gerekiyor. Şimdi bakın, önceki bahsettiğim gibi iki tane periyot var. Ayın birinden on beşe kadar ve ayın on altısından ay sonuna kadar. Şimdi siz bu şartı, ikişer Sales Master'ı birinci periyotta ve ikinci periyotta tamamlandığınızda, yani bu şartı yaptığınızda siz ekstra yüzde beşi prim almış oluyorsunuz ekibinizin yaptığı bütün cirodan. Bakın, siz bu şartı sadece bu periyotta tamamlayabilirsiniz veya bu periyotta tamamlayabilirsiniz. İki periyotta da tamamlayabilirsiniz. İki periyotta tamamlandığınızda ayda iki defa prim almış oluyorsunuz. Eğer siz sadece birinci periyotta bu şartı tamamladınız, o zaman siz ayda sadece bir defa prim almış olacaksınız. Ve size arkadaşlar ekstra bilgi vermek istiyorum. Bakın, sizin kişisel P V'niz bir milyon beş yüz bin P V. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda bir milyon beş yüz bin P V olduğunda bir step kapanıyor ve üç yüz dolar prim almış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu step haftada bir, iki, üç, dört, beş veya altı kere kapanabilir. Siz de biliyorsunuz, ne kadar step sayısı fazla kapatılırsa o kadar siz para kazanmış oluyorsunuz. Ve tabii ki de Diamond Master'a geldiğinizde şirket tarafından size hediye veriliyor. Hemohim, tablet, Rusya'da Apple veriyorlar. Türkiye'de ne verecekler artık bilmiyorum. Hepimiz göreceğiz. Evet. Bir cilt bakım seti Evening ve bir cilt bakım seti Fame veriyorlar.
Şimdi arkadaşlar Sharon Rose seviyeye gelelim. Bakalım. Aylık kazancı altmış bin yetmiş bin T L'den başlar ve üzeri. Sharon Rose olmanız için kişisel P V'niz iki milyon dört yüz bin P V olmalı ve sol kolunuzda, sağ kolunuzda ikişer Diamond Master olmalı. Siz bunu birinci periyotta ve ikinci periyotta veya her periyotta tamamlarsınız, bu şartı yaparsınız, o zaman siz de yüzde ikisi prim almış oluyorsunuz ekibinizin yaptığı bütün cirodan. Ve ekstra olarak şunu söylemek istiyorum. Sizin kişisel P V'niz iki milyon dört yüz bin P V. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda iki milyon dört yüz P V oluştuğunda bir günde bir step kapanıyor ve siz günlük üç yüz doksan dolar almış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu step bir, iki, üç, dört, beş, altı kere haftada kapanabilir. Ve tabii ki siz biliyorsunuz ne kadar step sayısı fazla kapatılırsa o kadar siz para kazanmış oluyorsunuz. Tabii ki size ve sizin ekibinize bağlı. Ve şirket size hediye ediyor ekstra olarak iki seyahat bileti ve iki bin dolar nakit para. Şimdi arkadaşlar Star Master seviyeye gelelim ve bakalım. Aylık kazancı yüz elli bin yüz seksen bin T L'den başlar ve üzeri. Star Master olmak için kişisel P V iki milyon dört yüz bin P V olmalı ve birinci periyotta ve ikinci periyotta ikişer Sharon Rose olmalı. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda. Siz bu şartı tamamlandığınızda şirket tarafından size prim veriliyor yüzde bir nokta ikisi olarak ekibinizin yaptığı bütün cirodan. Bakın arkadaşlar, siz bu şartı sadece bir periyotta mesela tamamladınız, o zaman siz ayda sadece bir kere prim almış oluyorsunuz. Eğer siz ayda Birinci ve ikinci periyotta bu şartı tamamladıysanız o zaman siz iki defa prim almış oluyorsunuz. Ve tabii ki ekstra olarak şunu söylemek istiyorum. Sol kolunuzda ve sağ kolunuzda altı milyon P V oluşturduğunuzda bir günde sizin step kapanıyor ve siz günlük altı yüz elli dolar kazanmış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, haftada bir, iki, üç, dört, beş, altı kere step kapanabilir. Kim, kim de haftada bir kapanır, kim de haftada üç kapanır, kim de beş, kim de ayda bir kapanır. Siz biliyorsunuz ne kadar step haftada, yani fazla sayısı kapanırsa o kadar siz fazla para kazanmış oluyorsunuz. Ve ekstra olarak siz Star Master seviyeye ulaştığınızda size hediyeleri veriyorlar. dört tane seyahat bileti ve on bin dolar nakit para. Şimdi arkadaşlar Royal Master seviyeye bakalım. Royal Master seviyeye gelebilmek için kişisel P V'niz iki milyon dört yüz bin P V olmalı ve sol tarafında ve sağ tarafında ikişer Star Master olmalı. Siz bunu birinci ve ikinci periyotta tamamlandığınızda şirket tarafından size yüzde biri olarak prim veriliyor, veriliyor. Ekibinizin yaptığı bütün cirodan. Yani siz bu şartı sadece birinci periyotta yapabilirsiniz ve ikinci periyotta yapabilirsiniz. Eğer sadece bir periyotta bunu yaparsınız, o zaman ayda bir defa sadece prim almış olacaksınız. Eğer bu şartı hem bir periyotta hem ikinci periyotta tamamlarsınız, o zaman ayda iki defa prim almış olacaksınız. Bu arada size söylemek istiyorum. Royal Master'ın aylık kazancı iki yüz yetmiş bin T L'den başlar ve üzeri. Ve size ekstra olarak bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi sol kolunuzda ve sağ kolunuzda bir günde step kapanırsa bu şekilde, o zaman siz bin dolar, bin yüz dolar almış oluyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Günde sadece Bir step kapanabilir? Haftada kaç kere step kapanabilir? Her gün step kapanabilir. Bu tabii ki size bağlı ve sizin ekibinize. Ne kadar çok sayısı step haftada kapanırsa o kadar siz fazla para kazanmış olacaksınız. Ve tabii ki Royal Master seviyeye geldiğinizde şirket size ayrı olarak elli bin dolar nakit para verecek, dört seyahat bileti verecek, kredi kartı aylık iki bin dolar olarak ve araç kiralama ücreti verecek. Şimdi arkadaşlar Crown Master'a seviyeye gelelim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Aylık kazancı üç yüz seksen bin T L'den başlar ve üzeri. Şimdi Crown Master olmanız için aynı şekilde kişisel P V'niz iki milyon dört yüz bin P V olmalı ve sol kolunuzda ve sağ kolunuzda ikişer Royal Master olmalı. Siz bu şartı yaptığınızda şirket tarafından size yüzde sıfır nokta beşi prim veriliyor. Siz bu şartı ya da birinci periyotta tamamlayabilirsiniz ya da ikinci periyotta tamamlayabilirsiniz ya da her hem bir periyotta hem iki periyotta tamamlayabilirsiniz. Ve prim size ekibinizin yaptığı bütün cirodan veriliyor. Ve tabii ki de ekstra olarak sol kolunuzda ve sağ kolunuzda elli milyon P V olduğu zaman günde sizin bir step kapanır, bin üç yüz dolar kazanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi bu step haftada kaç kere kapanabilir? Haftada bir, iki, beş kere kapanabilir. Ayda bir kapanabilir. Tamamen tabii ki de size bağlı ve sizin ekibinize. Ve tabii ki de ekstra olarak şirket tarafından hediyeleri veriliyor. üç yüz bin dolar nakit para, dört tane seyahat bileti, kredi kartı, beş bin dolar aylık ve bir araba. Ve şimdi en son seviyeye gelelim. Evet, çok önemli bir seviye. Ben düşünüyorum hepimiz bu seviyeye ulaşmak istiyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Imperial Master aylık kazancı beş yüz elli bin T L'den başlar ve üzeri.
Önce dediğim gibi Atomy'de en fazla aylık kazancı yüz bin dolar kazanabilirsiniz. Evet. yüz bin dolardan fazla kazanamazsınız. Evet, bu bir kuraldır. Bakın, Imperial Master olmanız için kişisel P V'niz iki milyon dört yüz bin P V olmalı ve sol tarafınızda ve sağ tarafınızda ikişer Crown Master olmalı. Siz bu şartı tamamlandığınızda şirket tarafından size yüzde sıfır nokta üçü prim veriliyor ve ekstra hediyeleri almış oluyorsunuz. bir milyon dolar nakit para, dört seyahat bileti Avrupa için, kredi kartı aylık on bin dolar, bir lüks araç ve bir ofis hediye veriliyor.